Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim demleme makarna. Bu demleme makarnada kıyma kullanacağım ve sebzeler kullanacağım. Çok lezzetli olduğuna emin olabilirsiniz. Hepsi birlikte pişiyor, harmanlanıyor. Bütün kıymanın, sebzenin tadı makarnaya geçiyor. Hep birlikte piştiği için ayrı ayrı pişirip de içine dökmek yok. Bu yüzden çok lezzetli. Şimdi hep birlikte yapılışına geçelim. Makarna için ocağa büyük bir tencere aldım arkadaşlar. Şimdi içerisine bir kahve fincanı sıvı yağ ekliyorum. Ocağımı açıyorum. Üzerine biraz da zeytinyağı gezdireceğim. Bir adet küçük doğranmış kuru soğan ekliyorum. Soğanın üzerine bir adet doğranmış yeşil biber. Bunları buzluktan çıkardım, böyle hazır doğramıştım. Elimin altında hazır bulunsun diye. Bunlar da kapya biberler. Bunlar da tekrardan buzluktan çıktı. Soğanları ve biberleri çevirdikten sonra içerisine 150 gram kıyma ekliyorum. İyice karıştırarak kıymanın dağılmasını sağlayacağım. Kıymalı harcımı güzelce kavurdum arkadaşlar. Kıyma kavururken hangi yemek olursa olsun hiçbir zaman kurutana kadar kavurmayın. Hafif şöyle, çok hafif bir sulu olsun. Rengini fazla karartmayın. Öyle daha lezzetli oluyor. Şimdi artık domatesini, 2 adet rendelenmiş domates, 1 yemek kaşığı domates ve biber salçası, bunları ekliyorum.
Güzelce karıştıracağım. Domatesler suyunu çekene dek pişireceğim. Çok çektirmeyeceğim. Hafif şöyle çekecek. Daha sonra makarnayla da kavuracağım. Kıymalı harcım 1-2 dakikadır kavruldu arkadaşlar. Artık üzerine bir paket makarnayı ekliyorum. Onunla da 1-2 dakika kavuracağım. Şöyle çevireceğim, her tarafına ulaşsın. Yarım yemek kaşığı tereyağı da ekliyorum. Onun da lezzeti ayrı oluyor. Makarnalarım da kavruldu arkadaşlar. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Ilık su kullanıyorum. Şöyle bir karıştırayım. Biraz daha ekleyeceğim çünkü. Üzerini geçiriyoruz suyu. Kapatıyoruz. 2 parmak kadar geçmiş oluyor. Şöyle rahatça dönüyor suyun içerisinde. Tuzunu ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Karıştırıyorum. Üzerini kapatıp kaynadıktan sonra altını kısarak pişirmeye devam edeceğim. Makarnam pişti sayılır arkadaşlar. Birazcık daha suyunu çekmesini bekleyeceğim. Şöyle 1-2 dakikacık. Ondan sonra hazır olacak. Makarnam suyunu çekti arkadaşlar. Artık altını kapatabilirim. Mis gibi demleme makarna oldu. Sebzesi, eti, her şeyi içerisinde. Tam besleyici bir öğün. Arkadaşlar, tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.